Selamlar. Bugün Hardcore'da kendi heykelimi yapacağım. Ee, tabii diyeceksiniz burası hardcore mu? Tabii ki de değil. Burası düz bir dünya. Öncelikle bir test yapmamız gerekiyor. Heykelimi şu anda gördüğünüz ekrandaki ölçülere göre yapacağım. on iki. Bacaklar tamam. Daha sonra göğüs on iki blok. Bu da yılbaşı süslemesi gibi oldu. Ama kolay ayırt edebilmek için böyle bir renk seçtim. Gövde de tamam. Kafa sekize sekiz olacak. Kafa da tamam. Sadece kollar kaldı. üç, dört. dört blok çıktık. Aşağı doğru on iki blok gideceğiz. Gerçekten bir Minecraft karakterine benzedi. Evet, sonunda bitirdik. Bir şey diyeceğim, ben bunu neden yaptım? Ve bu karakteri dünyada nereye yapabileceğime bir bakacağım. Deliğe yaparsak kazdığım bir buçuk milyon bloğun içine dışarıdan görünmeyecek. O yüzden bir tane dağın tepesine yapmak istiyorum. O zaman hardcore dünyama geçelim bence. Ben niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Neyse, işte size dediğim dağ bu. Uygun bu arada. dörde sekizdi sanırım ayakları. dörde sekizlik alanda hayli hayli var burada. Bundan dört tane çocuk gelir mi? dört tane çocuk gelirse bu videoya elli like geliyor. Tamam mı? Deniyoruz. Hop. Hop. Neyse. Olur öyle. Bu arada dört çocuk çıkma şansı ne ki? Ben herhalde bir kere falan çıkartmıştım. Siyah boya için mürekkep kesesi miydi? O türde bir şey gerekiyor. Ganimetimiz var. Bu arada şuna devam edeyim mi? Ee, bunu da şeyde çekiyordum. Shorts'ta çekiyordum. Ve bitmeye yakın. Kaç kat kaldı emin değilim. Fakat yakın yani bitmeye gördüğünüz gibi. Neyse, buna da devam ederiz. Şuranın içine yaparsam hayatta görünmez. Şu kadar bir yer kaplıyor. Bu arada kaç stack yün gider? on ikiye sekizlik alanlar var. beş altı stack. beş altı stack'ten fazladır. Siyah yün gidecek en çok. O yüzden en az iki üç stack şu elemanlardan öldürelim. Ee, bir iki stack'e yakın topladım. Şunların hepsini siyah boyaya çevirelim. Bir siyah boya sekiz tane boyuyordu sanırım. yüz yirmi sekizi sekiz ile çarptığımızda kaç çıkıyorsa ona yaklaşık bir siyah boya elde edeceğiz. Ve o kadar kullanacağımızı ben sanmıyorum bile. Çünkü aralarında beyaz var, gri var. Gri de beyazla siyahı birleştirince oluyor. Yani beyaz boyada zaten kemik tozu çok basit. O da iki tane çıktığı için iki stack her türlü yeter yani. Sıkıntı yok.
Aynen aynen.
Tamam, boyalar hazır denebilir ve yünümüz neredeyse hiç yok. Hazır mısınız? Benden size bir şey vereyim. Bu kadar. Ve bunu açtığım zaman çok önemli bir şey unutmuşum. Şimdilik bunu kesip bunu kırdığımız zaman tam olarak bir dakika bekleyeceğim. Bakalım ne kadar yün olacak.
üç, iki, bir, sıfır. Hazırsanız bakıyoruz. Oo, bir dakika. Hayır. Bir boya bin, bin yapıyor olamaz. Bir boya bin yapıyor <laughs> olamaz. Hayır, hayır. Nasıl? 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 Bu kötü oldu. Gerçekten kötü oldu. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İki koyun benimle geliyor. Ya gelsene arkadaşım ya. İlla zorluk çıkarıyorsunuz. Aslında uçabilirsem iyi olur da uçması aşırı zor. Şöyle bir taktikle uçabiliyoruz. Hayır. Bir tanesi kaybettik. Neyse. En azından bir tane var. Kafasının bu tarafa doğru bakmasını istiyorum. Buradan başlayacağım ya. Güzel. Biraz daha geriden başlayayım hatta. Burası iyi mi? Tamam, burası iyi. Şimdi dört blok genişlik. Ayakları burada olacak. Yani ayakları değil, ayaklarım. Bir daha bakalım ortalı mı? Vallahi ortalığıyla alakası yok. Tamam, şimdi daha iyi oldu bence. Daha sonra beyaz yün de alalım. on bir, on iki. Buraya kadar geldik. Sıkıntı yok. Sonra detayları sonra yapacağım. Şu anda dış iskeleti yapıyorum. Buradan sonra işler karışıyor. Buraya bir tane beyaz, buraya bir tane beyaz koymuşum. Kaç blok yukarı çıkacaktık buradan? on iki blok burası da. Ee, on birinci bloğa kadar beyaz olarak gidiyor. Bir tane sola gidip şöyle çıkmışım. Bir dakika. Şimdi bir daha saymamız gerekiyor. Şuradan çıkarak sayabiliriz. Tamam. Vücut bu şekilde fakat yünümüz bitti. O yüzden avlanmaya gidiyoruz. Oo, iki tane koyun burada var. Bir tane de şu aşağıda görmüştüm sanırım. Gel bakalım koyuncuk. Gel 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 gel. Lan oğlum gel işte ya. Tamam, bir tane burada var. Bir tane de bizim evde vardı. Hepsini siyaha boyarsak. Ulan bir tanesini yine öldürdük ya. Benim şurada birkaç tane buğdayım olması lazımdı. Evet. Oha! <laughs> Nüfus artışı ilk defa. Oo, şimdiden güzel olmaya başlamış bu arada. Siyah yün başka türlü bulunamıyor mu ya? Siyah çiçek falan yok mu? Çok iyi bir yer buldum bu arada. Baksanıza. Ne kadar çok doğuyor. Bu sefer en az beş stack kasacağım. Yapacak bir şey yok. Tam tamına altı stack, e, mürekkep kesesi topladım. Gördüğünüz gibi akşam oldu. Yeni uyumama rağmen, e, yeniden akşam oldu. Yani bir gün, toplamda bir gündür e, mürekkep öldürüyorum. Ve şuradaki göl var ya, mesela şuradakileri öldürüyorum. Burada yeniden, e, başka bir tane mürekkep doğuyor. Burayı öldürürken buradakiler doğuyor. Yani bir döngüdeydim. Aslında çok iyi oldu. altı stack inşallah bir daha toplamak zorunda kalmam. Toplamak zorunda kalırsam da buraya gelirim. Bu arada bizim ev neredeydi lan? Hepsini siyah boyaya çevireceğim. Kaç tane öldürdüğümü bilmiyorum. Bir bakacağım istatistiklerden. yüz kırk altı mürekkep balığı. on dakikada falan yani topladım. Şimdi şuradaki yünlerden biraz alacağım. Bunları normal beyaz yüne çevireceğim. Kullandıkça, e, siyah yüne çeviririm. Bu arada gri yün de lazım. Açık gri yün de lazım. Şimdi açık gri ve g-, normal gri var. Bu arada şu bulutları kapat abi, bu ne? Şu koyunları da boşa getirdik oraya. Olsun. Şimdi buraları yeniden yapacağız. Şuradan kol başlıyordu. dört sanırım.
Nasıl kondum ama. Kafaya geldik. Kafada dört blok burada var. dört, beş, altı ve yedi, sekiz. yedi, sekiz. Burayı da aynı şekilde kapatıyoruz. Siyah yünümüz bitiyor. Bir stek daha yaptım. Yetmeyecek gibi duruyor yine. En azından ana şeyi tamamlayabildik. Gri yünü burada şu şekilde bir detay vermişim. Evden biraz iskele almaya gideceğim. Şu anda dışarıdan böyle görünüyor. Şuraları falan kapatmamız gerekiyor. Şu an bu bacak tam olarak baktığımın aynısı. Buralarda gri. Şuradan şu kadar bir grilik daha var ve burası da kapalı. Şurası sanırım siyah. Buradan gerisi siyah. Kafanın bu tarafı full siyah. Yani kırk dokuz yün harcayacağız. Sadece şurada ya. Yüzü yapalım mı? Bence yüzü yapalım. Buraya dört tane yün. Tamam. Diğer taraftan da üç yün kırıp açık gri koyacağız. iki tane beyaz. bir, iki, bir, bir, iki. Bu ağzımız. Gözlerimizde şuraya bir tane beyaz yün, sonra iki siyah, bir beyaz sanırım. Geri kalan siyah. Şu grilikler aşırı gri. Yani benim yüzümdeki grilikler gördüğünüz gibi daha açık. Fakat bu zaten açık gri. Bundan daha açık grisi yok. Şimdi bacakları yapacağım. Bacaklar tamam, gövde tamam, kollar, kolun bir tarafı tamam. Şimdi nereyi yapalım? Gövdeyi yapalım. Şu kolun bu tarafını yapalım. Ya arkadaş bir de bunun arkası var değil mi ya? Ön tarafı bitti bitecek fakat benim de yünüm bitti. Diğer tarafın bacağı bitti. Buranın da şurada birkaç tane siyah yün kaldı sadece. Ve arka taraf kaldı tabii ki. Kafanın üstü altı falan da var. Tabii ki siyah mürekkep de bitti. Tamamdır, devam edebiliriz. İnşallah bu sefer yeterli olur. Vallahi gerçekten bir daha toplamaya gidemem. Arka tarafı yapmak çok daha hızlı oluyor bu arada. Çünkü, e, direkt arkadan gördüğüm şeyi kopyalayıp yapabiliyorum. Bunun içine ev yap-, ev gibi bir şey mi yapsak lan? Olabilir bak. Şimdi şurayı da yapacağım. Çok az kaldı. Siyah boyamız da ikisiye yakın var. Son olarak kafa kaldı. Tamamdır. Son kez öldürmeye gidiyorum. Bu sefer gerçekten son. Ve abi çok güzel duruyor. Bu arada bir dahaki videoda ne yapayım? Hazırsak son dokunuşlarla beraber buna bir son veriyoruz. Şimdi size bir teklif sunmak istiyorum. Eğer bu videoya yetmiş beş like gelirse, hatta tamam elli olsun, elli like gelirse bunun yanına sizden birinin heykelini yapacağım. Yani hardcore dünyamda olacaksınız ama elli like lazım. Son bloğu da koydum. İşte karakterimin bitmiş hali. Şu şekilde bir uzaktan bakalım. Cidden ben gibi duruyor fakat şu yünlerin renkleri biraz tutmadı. Şöyle göstereyim. Çünkü ben bu skin'i yaparken uygulamadaki olan renkler demek ki burada yokmuş. Şuradaki gri ile şuradaki gri arasında çok fark var var. Çok fark var var. Fakat yapacak bir şey yok. Bu şekilde yetineceğiz. Dediğim gibi elli like'da sizden birinin skinini kendi skinimin yanına yapacağım. Umarım video kısa olmamıştır. Videoyu beğendiyseniz like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.